Musunuz? Yani böyle bir
Mustafa çok iyi hazırlık yapan birisiydi. Zaten e, ailede olan bir özellik bu. Ali Koç da mesela hiçbir toplantısına hazırlıksız vesaire gitmez. E, Mustafa da çok iyi hazırlanırdı. Biz vefatından hemen önce beraberdik e, Mustafa'yla. E, Salı akşamı e, baş başa iki saat, iki buçuk saat e, vakit geçirdik, sohbet ettik. E, orada da yine e, daha Amerika'dan yeni dönmüştü. Silicon Valley'deki bazı temaslarını e, gerçekleştirmişti. Google'ın insansın, insansız arabasına binmişti ve gözleri parlayarak her zamanki o rengarenkliğiyle onu anlatıyordu. Abi araba pek bir şeye benzemiyor ama çok ilginç gidiyor. Yayalar çıktığı zaman birden zınk diye duruyor. Yayadan fazla korkuyor, şimdilik onu düzeltmeye çalışıyorlarmış vesaire, bunları anlatıyordu. Ve e, ardından e, Küba'ya gitmişti. Küba'da e, bazı temaslarda bulunmuştu e, ve yatırımla alakalı konular değerlendirmişti. Türkiye'ye gelmişti. Geldiği akşam, salı akşamı biz görüştük. Ee, Ankara'ya bazı toplantılar için gidecekti. O toplantılarla ilgili mental hazırlığını yaparken benimle bazı şeyleri konuştu vesaire. Tabii içeriğine girmeyeceğim. Ve arkasından da vefat ettiği sabahın e, öğleden sonrasında o sabah yönetim kurulu toplantısını yapacak Koç Holding'de. Öğleden sonrasında da Davos'a uçacaktı. Ve Davos'u konuştuk. Davos'taki gündem maddelerini konuştuk. Suriye meselesi konuştuk. İran'daki fırsatları konuştuk. Ee, Ankara'daki temaslarıyla alakalı bazı konular konuştuk. Mükemmel hazırlık yapmış. Benimle tamamen aklındaki notları teker teker paylaşabilir vaziyetteydi zaten. Çok da fazla bir katkımın olamayacağı bir hazırlık düzeyinde olduğunu hissettiğimi hatırlıyorum.